Herkese merhabalar. Football Manager 2021'de yepyeni, hatta bambaşka bir içerikle yine bir aradayız. Tabii ki birazcık şaşırmışsınızdır başlığı görünce. Hiç uzatmayalım. Gelin, gelin 2001-2002'ye götürelim sizleri. Hocam 20 yıl geriye nasıl gideceğiz? Gittiğimizde ne göreceğiz diyen 2000'lileri şimdiden duyar gibiyim ama endişelenmeyin. Şimdi hep birlikte neler göreceğiz, ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Tabii ki eskilerin gözü yaşlı olacak. 2000'li arkadaşlara da o dönemler suya bu derken nasıl oyuncular, ne haldeymiş, şimdi onlara göz atacağız. Öncelikle Bundesliga'dan başlayalım. Şimdi o dönemlerde Bayern Münih yine Bayern Münih'ti. Bu arada bu database Championship Manager'in 2001-2000-2001 kadrosunu içeren bir database. Bunu ilk başta videoda izlemiştim. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok detaylı bir sürü oyuncu var. Tabii özellikleri biraz fahiş olabilir ama o oyuncular da o dönemin çok kıymetli oyuncularıydı. Şimdi önce Bayern'den başlayalım. Oliver Kahn. Görüyorsunuz her şeyinin <laughs> 20 olması evet birazcık abes ama Oliver Kahn, Oliver Kahn'dır yani. Sonra şu anlarda emekli olmasını beklediğimiz ama hala emekli olmayan Claudio Pizarro şimdilerde 40 yaşlarına ulaştı. O zamanlar çok iyi bir pivot santrafordu. Mehmet Scholl, bu oyuncu da fena bir oyuncu değildi. Daha sonra Thiam var, Salihamidzic var, Niko Kovac antrenör olarak biliyorsunuz zaten Kovac'ı. Ya özellikler biraz bazı oyuncuların evet abartı olmuş ama çok güzel bir data. Yani her takıma girdikçe ekstra keyifleniyorum, ekstra geçmişe gidiyor aklım, ekstra yaşlanıyoruz artık diyorum. Roque Santa Cruz buyurun. Şu anda oyunda aratsanız belki 39-40 yaşında çıkıyor ama özellik özellik kalmamış halde. O zamanların Santa Cruz'u başkaydı tabii ki. Tekrar gidelim. Bu sefer hangi takıma bakalım? Dortmund'a bakalım mı? Amoroso of forvetin, hatta santraforun ilahı. O keltoş kafasıyla attığı goller, hatta bize de atmıştı. Belki hatırlayanlar vardır. Jan Koller. Abi adamın hakikaten o keltoş kafası 20'yi hak edecek bir değerde. Yani zıplaması 18, 2.02 boy. Böyle bir şey yok. Adam dikme gibi, kazık gibi. Yani koy onu kereste niyetine bildiğin ev inşa edersin üstüne. Yani fena bir adamdı Jan Koller. Şöyle bir bakacak olursak Rosicki'yi tanıyorsunuz. Christoph Metzelder. Oo, bu da taş gibi stoperdi de bunu çok iyi yapamamışlar. Tabii bu biraz ileride gelişiyor. Jens Lehmann başka bir kıymetli kaleci. Evet, Dortmund'da çok bir numara yok. Buradan Werder Bremen'e bakalım mı? Ailton. Beşiktaşların bildiği güreşçi diye aldıkları ama futbolcu <laughs> olarak oynattıkları 88 kilo olan Ailton o zamanlar biraz daha zayıftı. Leverkusen'e geldiğimizde ise stoperdeki Lucio'yu görüyorsunuz. Gerçekten Lucio birçok takımda oynamış. Çok çok uzun yıllar sonra futbolu bırakmış bir oyuncu. Muazzam bir defanstı. Çok fizikli bir oyuncuydu. Almanya'nın üzerinde çok durmayalım Bundesliga'nın. Yani her ülkede çok çok kıymetli, çok çok birbirinden efsane oyuncular var ama İngiltere'ye gidelim istiyorum. Bir an önce İngiltere'deki efsanelere bakalım. Tabii ki de Arsenal'le başlayacağız. Arsene Wenger'in efsane talebeleri Patrick Vieira. Görüyorsunuz Patrick Hoca o zamanlar çakı gibi bir ön liberoydu. Vücut zindeliği falan ve forvetin üstadlarından Thierry Henry. O zamanlar 23 yaşında bitiricilik mitiricilik her şeyi fullemişler. Robert Pires koyuyorsun kanatlara, kanatlarda Yusuf Şimşek gibi yavaş yavaş aheste aheste çalımlarla götürüyordu işi. Tabii ki Sol Campbell savunmaya gelen adamları bir güzel dövüyordu. Dennis Bergkamp forvet arkası. Efsane kaleci David Seaman. Evet, Chelsea'ye geldik ama Chelsea'de benim her zaman her zaman bayıldığım bir oyuncu var. Bu oyuncu ötesi yok ya benim gözümde. Bakalım tahminlerinizi bekliyorum. Şöyle bir kadroya bakın. O zamanın kadrosuna. Jimmy Floyd Hasselbaink, Petit, Di Matteo, Gudjohnsen, Zenden, Lampard, Zola, Gallas, Melchiot. Yani hangi birini sayalım? Hangi birine bak, Celestine Babayaro, John Terry. Bu kadronun ötesi var mı? Carlo Cudicini. Ne oyuncular ne kadrolar varmış ya. Şimdilerde bakıyorsun Chelsea'ye Branislav Ivanovic. Yok bilmem Novic. Boş boş adamlar. Tabii Ivanovic şimdi ya hocam Ivanovic Chelsea'de değil falan diyeceksiniz de yani bir süredir esir alan bir sürü saçma sapan oyuncu var Premier Lig'deki bu takımlarda. Neyse başlayalım. Jimmy Floyd Hasselbaink forvetin ötesi. Yani o zamanların Drogba'sı. Emmanuel Petit orta alanda tam bir canavar. Sarı saçlı at kuyruğuyla böyle. Roberto Di Matteo Chelsea'de antrenörlük de yapmış bir orta saha oyuncusu. Edior Gudjohnsen gördüğünüz gibi kuzeyin eski krallarından, daha Haaland Maland o zamanlar biberon peşindeyken, belki dünyada bile <laughs> yokken o zamanlar Gudjohnsen kraldı. Bu da çok süratli bir oyuncuydu ya. O saçları uçuyordu herifin koşarken. Ve Frank Lampard, Chelsea'nin büyük kaptanı. Tam orta sahaya koydun mu bunu? Üf. Ve efsanenin, oyuncunun hası. Bu oyuncudan ötesi yok arkadaşlar. Hayat bir yana, Gianfrancesco Zola başka bir yana. Buna Bruno Alves'e duyulan saygının buna 12 katı duyulmalı.
Duymayanlar hemen tek tek kendilerini belli etsinler, hemen uzaklaştıralım. Zola gerçekten büyük bir efsane. Sonra William Gallas var. Stoper'de yine bir döven arkadaşımız. Önüne geleni kafa göz dağıtırdı. Liverpool'a bakalım. Var mı eski Liverpool ülkü ocaklarından? Beyler hazır mısınız? Michael Owen. Of, kısa boylu, aralara koşan, muhteşem bitiriciliği olan bir oyuncu ama baksana her şeyini de 20 yapmışlar. Adam hiç durmayacakmış gibi. Jari Litmanen, şeyden o dönemler Finlandiya'dan nadir çıkan oyunculardan ve hiç futbolu <laughs> bırakmayan oyunculardan. Daha geçen vakte kadar hala Litmanen'i görebiliyorduk oyuncu arama kısmında. Jerzy Dudek var, Emil Heskey var. Eski de baba forvettir. Sami Hyypiä, of Steven Gerrard, kaptan. Ya Lampard'la Gerrard'ın karşılaşmalarını beğenmeyen yoktur arkadaşlar. Şimdi doğru doğru konuşalım. Ve Robbie Fowler, bitiricilik 20. Hakikaten de yani sadece bitiriyordu. Başka bir şey yoktu oyuncunun. Of, John Arne Riise, kızıl kızıl saçlı arkadaşımız Jamie Carragher, Smicer, Patrick Berger. Vay vay vay, neler var neler, ne cevherler var. Şimdi Manchester United'a geldik. Sir Alex Ferguson'ın talebeleri David Beckham. Beckham'da orta yapmak full, pas full, serbest vuruş full, şut full. Adam duruyor gol, duruyor gol. Of, tam da sağ kanata oynuyor. Bak bak, sağ kanat yapmışlar. Bunu şimdi meçelene alacaksın abi. 4-4-1'in sağ kanadına koyacaksın bunu. Üf, mis gibi mis. Evet, David Beckham'a da baktık. Öyle baka kaldık vallahi. Roy Keane var. Ryan Giggs. Efsaneler arasında ya adam. Yani müthiş bir kariyer, müthiş. Koca Manchester'lı Ryan Giggs. O Başkan Veron futbolculuğunda her ne kadar baltamsı bir oyunu olsa da sonra hiç antrenörlükten anlamam, ben direkt başkan olurum dedi ve gitti. Gary Neville. O Ruud van Nistelrooy. Forvet'i de bilmeyen yoktur ya şimdi. Ruud van Nistelrooy bilmiyorum diyen de vallahi hemen burada videoyu durdurabilir. Laurent Blanc falan, David May, Roy Carroll, ya bunlar nedir? Bunların hangi birine bakalım ya? İnsan böyle film izler gibi bakası geliyor bu profillere. Bir de West Ham'a göz atalım. Paolo Di Canio, o Frederic Kanouté, o minik golcü. Bu da 1.30 muydu? Kaçtı onun boyu? 1.76'ymış. Uzatmışlar burada. O kadar <laughs> yoktu onun boyu. Joe Cole. Tabii ki İngilizlerin o dönemdeki efsane futbolcularından Alan Shearer. Adam hakikaten kurnaz bir golcüydü. Evet, Blackburn'a geldik. Tabii ki de Tugay Kerimoğlu. Tugay Blackburn'de kaptanlık dahi yapmış bir oyuncu olarak güzel bir profil yapmışlar Tugay'a. Marcus Bent var. Evet, İngiltere'ye de göz attığımıza göre birazcık da İspanya'ya bakalım. Hemen Barcelona ile başlıyoruz. Oyuncular Rivaldo karşımıza çıkıyor. Rivaldo Rivaldo sol kanat mı? <laughs> Rivaldo'yu niye sola koydunuz beyler? Defans sol bek yapsaydınız. Bu biraz olabilir. Olsun. Çok oyuncu yapmışlar. Ve Saviola, Mark Overmars. Hızlı bir oyuncu. Teknik direktör Luis Enrique, Patrick Kluivert. Vay vay vay. Kluivert'ıma bak sen. Bunu kim koydu buraya? Bunu niye yaptınız arkadaşlar? Bu adam, ben Fenerbahçeliyim. Bununla karşılaşmak zorunda mıyım? <laughs> Ya 3 saniye baktım gene sinirlerim bozuldu. Şaka bir yana futbolculuğu çok kaliteliydi. Yani sol kanadı bilmem ama şu ön libero'da bezdirirdi yani. Adamları yerdi. Ve Xavi Reis. Ya Xavi'yi de böyle yapmazsın ama fiziği yok mu şimdi bu adamın? Ne yaptın? Kör topal mı yaptın? Bence bunu şu anki halini koymuşlar. Gelelim Real Madrid'e. Real Madrid'in kadroya bak be. O baraj vardı ya. Baraj muhabbeti. Figo. Luis Figo sağ kanatta çok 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 büyük Portekizlilerdendir. Yani onun döneminde hakikaten Portekiz'in en iyisiydi diye desem haksızlık etmiş olmam kimseye. Teknik, meknik hakikaten her şey vardı adamda. Zinedine Zidane. O zamanlar tabii saçlar vardı şuralarda. Bir arka tarafta bir yumurta misali boşluk vardı ama yani muhteşem bir teknik ya. Yürürken adamı perişan <laughs> ediyordu. O Raul Baba. Golcülerin, yani golcü. Adam direkt golcü, veriyorsun gol. Bitti. Biz burada gelmişiz Samatta'lar, Falcao'lar futbol izliyoruz diye birbirimizle dövüşüyoruz. Ya bu adam golcü. İzleyeceksen bunu izleyeceksin. Bunu izlemediysen de futbol izleyememişsindir yani. Ya tamam, Raul o kadar bir sürü oyuncu var onun ayarında da yani futbolu bunlar oynuyordu. Böyle oyuncular oynuyor. Yani hoş, şimdi de izlediğimiz oyuncular var. Ronaldo'su, Messi'si, yıllarca bunları da izledik, izliyoruz ama bilmiyorum ya. O zamanlar daha tatlı geliyor sanki. Al Roberto Carlos, hakikaten uzaktan şutu 19. Adam da bildiğin füze atar gibi bir sol ayağı vardı ya. Böyle adam öyle falso veriyordu ki fizik, mizik, kural hiçbir şey tanımıyordu yani. İlahi güçle vuruyordu herhalde toplara. Claudio Makelele orta sahanın çalışkan oyuncusu. Morientes, Helguera, Savio, o Beşiktaşlar. Ha, sizin Guti. Guti de Real Madrid'deyken iyiydi ya. Guti güzel oynadı o yıllar da sonradan işte her oyuncu gibi bir düşüş dönemi oldu. Of, Casillas baba. Real Madrid'de çok oynadı be. O zamanlar tabii gençti de. Valencia'ya geldik. Pablo Aimar. Orta sahada güzel, yani yetenekli ama hiçbir zaman dünya çapında kendisini böyle hep aynı tempoyu koruyamadı. Santiago Canizares yıllarca çürüdü <laughs> Valencia'nın kalesinde. O da çok büyük kaleciydi. Vicente, Roberto Ayala, Ruben Baraja, John Carew, Beşiktaşlar toplan toplan.
Carew de iyi bir forvetti. Evet, İspanya'yı da geçtiğimize göre şimdi İtalya'ya gelebiliriz. İtalya'da Inter'le başlayalım. Tepede Christian Vieri. Gol makinesi. Kısa bir dönem gol makinesiydi ama iyi bir gol makinesiydi. Kaleci Francesco Toldo. İyi bir İtalyan kaleci. Of, Clarence Seedorf. Orta sahada hakikaten inci gibi parlıyordu bu adam. Javier Zanetti. Zanetti şakası yapardık hep böyle işte. Zanetti gidiyor, Zanetti vurdu, gol attığını Zanetti derdik. Baya komik olurdu. Tabii o zaman 20 sene önce komikti. Hiç şimdi şey yapmayın. O zamanlar komikti. Of, Alvaro Recoba. Bu adam 500 metreden şut atabilir. Efsane goller atabilen bir oyuncuydu. Çok da hırslıydı. O Pehlivan. Pehlivan da o zamanlar güzel golcüydü. Bu adamlar direkt golcü ya. Golcü deyince bu adamlar. O kaptan, sen de mi buradaydın? Kaptan da o zamanlar ışıl ışıl. Sanki şimdiki profilini koymuşlar gibi. Ama hız yapmışlar biraz. Aha, Okan Hoca da oradaydı tabii o dönem. Okan Buruk'u pek bir şey yapmamışlar. Ve geldik Juventus'a. Bu arada bu dataya çok emek vermişler ya. Bu oyuncuları tek tek oluşturmak, yapmak, özellikleri ayarlamak, kulüplere eklemek falan filan bayağı büyük iş ya. Görüyorsunuz kaç tane lig var. Alessandro Del Piero, büyük kaptan. Gigi Buffon. Buffon baba hala oynuyor ya. Bir 20 yıl daha oynayacak galiba. <laughs> Pavel Nedved, sarı saçlarına kurban olduğum bildiğin uçaktı ya. David Trezeguet. O savunma arkasına atılan topları, koşuları, kaleciyle karşı karşıya affetme işleri. Bu Zambrotta'yı oldum olası sevmezdim ya. Bu yokluktan futbolcu olmuş gibiydi o dönemler. Belki böyle oyuncu bulamamışlar da bunu futbolcu yapmışlar gibi. Kazulet gibi bir bekti yani. Aynı hiç sevmediğim, asla sevmeyeceğim, asla saygı duymayacağım Branislav Ivanovic gibi. Abi adam 2.05 boyu var. Hantal, ayak yok, bilek yok. Tuğla gibi herif. Bildiğin dikme. Sağ bek oynadı ya Chelsea'de 3-5 sezon. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O gün bugündür de Chelsea'yi desteklemiyorum. Zola'nın hatırına Chelsea'liydim ama yok arkadaş. Abramovich'e de buradan sesleniyorum. Parayı düzgün kullan ya. O gömlekçi de o zamanlar Juventus'taydı tabii. Galatasaraylılar sever gömlekçiyi. O Conte Reis. Conte de çok kurt bir adamdı gerçekten. Oyunuyla da teknik direktörlüğüyle de aynı şekilde. Lazio'ya bakalım dedim ama göze direkt golcü reis Crespo çıktı. O zamanlar Arjantin'de çok golcü vardı ya. Saviolo'lar, Crespo'lar bilmem neler. Of, Gaizka Mendieta. Bende bunun futbolcu kartı vardı. O zamanlar futbolcu kartları toplardık bakkaldan bakkaldan alıp. Gaizka Mendieta. O da sarışın Pavel Nedved gibi bir şeydi. Alessandro Nesta. O Jaap Stam. Abi böyle bir şey yok. Jan Koller'in stoper hali bu adam. Bak 1.91. Bence bu yalan. Bu herif en az 2.20 falan vardı.
Abi herif hem uzun hem de çok çabuktu ya. Geçilmiyordu yani adam. Evet, hazır mısınız? Hazır mısınız? Efsane Milan kadrosuna geliyoruz. Bazı eksiklikler olabilir. Of, Andriy Shevchenko. Abi bu adamı görünce aklıma direkt Servet Çetin Shevchenko geliyor. Yaz YouTube'a. Servet Çetin nasıl 3,5 kilometre Shevchenko peşinden koşuyor. Hepimiz üzülerek izledik ama maalesef bu da futbolun acı gerçeğiydi. Rui Costa, İtalyan mafyası o zamanlar futbol oynuyordu. Filippo Inzaghi, Filippo Gol, iyi bir bitiriciliği olan oyuncuydu o zamanlarda. Yakaladı mı tak. İşte bu bak. Zola'dan sonra en çok biat edilecek, saygı duyulacak büyük futbolcuya. Bildiğin 3. lig, bölgesel amatör, süper amatör hepsinde koy. Her takım ister bu adamı. Böyle döven, kıran, biçen, yıkan, dağıtan savaşçı ya, savaşçı adam, gladyatör. Serginho. Sol kanattan attın mı bu oyuncuya bitti. Bir daha yakala yakalayabilirsen. Aha, bunu kim aldı? Lan Fatih Hoca torpille getirmiş. Neyse. CV'sine Milan yazılsın diye. Andre Pirlo. Abi büyük yetenek ya. Büyük yetenek. Yani adam tartışılmaz da anlatılmaz da. Paolo Maldini. Koyuyorsun abi, bu adam stoper, buna sol mol yazmayın. Bu adam defansın duvarlarında. Alessandro Costacurta. Ya şu kadroya bak ya. Şu kadroyu bilmeyen 2000'liler yok abi, futbol demesin. Futbol demesin. Önce oturacak. Tamam mı? Derslerini bitirecek. Derslerinden sonra şu Milan'ın efsane kadrosuna çalışacak. Bak okullarda bu eğitim verilmeli. Aha bizim Parma'ya bakalım ya. Biz niye Parma... Oh, Kaptan Bruno Alves. O zamanlar yaşıyor mu? O zamanlar Porto'da çıtır. Kaptan o zamanlar daha... Ey gidi kaptan. Neyse şimdi Parma'nın oyuncularına bakalım. Fabio Cannavaro. Cannavaro'yu görüyor musunuz? Canavar, canavar. Adı gibi canavar. Abi birileri diyordu kısa boydan stoper olmaz ama işte Cannavaro bunun en güzel örneğidir. Bak 1.76. Bizde de Dix mi ne vardı oyuncu işimi unuttum. 1.73 galiba. Olur abi bak makine gibi bu herif. Hayda bunu kim <laughs> koydu hocam buraya şimdi? Ya tıklamış da olduk. Neyse kapat kapat. Kapat, bu nereden <laughs> geldi buraya? Eyvah biz istifa edelim Parma'dan. Abi Silivri ısınmıştır gerçi de boş ver. Bu nedir bu, ne yapalım bunu ben değil. Ben yapmadım. Oyun koymuş. Bunu kim yaptı bu datayı? Hayda. Sebastian Frey'den devam edelim arkadaşlar. Bursa'ya gelmişti biliyorsunuz. Böyle işte <laughs> İtalya'da böyle. Of bir dakika. Stefan Appiah. Ya şu Fenerbahçe'ye gelenler arasında beni en heyecanlandıranlar. Bir orta saha oyuncusu olarak bak. En sevdiğim adam tipidir ya. Böyle savaşacak abi, savaşacak. O rakip orta sahanın suyunu sıkacak.
Ne öyle balerin gibi bir sürü topçu alıyorlar. 3 milyon 5 milyon boş. O Galatasaraylılar toplan toplan. Taffarel. Bunlar şimdi ama bizim Muslera'mız var. Bak ihanet etmeyin adama bak. Taffarel Taffarel. Kalecinin babası. Ve geldik Roma'ya. Roma'da kim var? Kim var? Söyleyin. Tabii ki de Francesco Totti. Büyük kaptan ya. Hayatını Roma için adadı adam. Ama Roma <laughs> hiçbir şey göremedi onun hayatı boyunca. Görecek gibi de futbol oynamıyorlar. Vincenzo Montella. Forvet hattı çok iyiydi Roma'nın. Oo, Batigol. Batigol. İşte boşuna demiyorum. Arjantin'in golcüleri çok iyiydi. Crespo'lar, Saviola'lar, Batigoller. Batistuta büyük golcüydü ya. O sırma saçlarıyla ikisi. Aha Cafu. Abi bizim mahallede en çok işte sen Cafu'sun, sen şusun, sen busun. Yani Cafu'yum diyen çocuk da asla 2 gram top süremezdi ama Cafu'ydu yani. Öyle oyuncuydu bunlar. <laughs> Hepimize örnek olmaya çalışan oyunculardı. Christian Panucci mesela. Bunu pek yapmamışlar ama Walter Samuel mesela. Bak geldi oyuncunun şu son haline bak. Bildiğin işte cuma pazarında abla iki demet maydanoz alana iki tane limon bedava diyecekmiş gibi bir hale gelmiş adam yani. İşte hayat böyle. Nereden nereye? Taş gibi savunma. Son olarak bir de Türkiye'ye bakalım. Kimler var en iyiler arasında. Bu arada şunu demek istiyorum. Bu data gerçekten güzel. Hani bir iki tur böyle belki bir sezon falan insan hevesle, heyecanla oynayabilir. Yoruma linki bırakacağım. İndirmek isteyenler için kolaylık olsun. Hani yabancı sitelerde aramasınlar diye. Bunun haricinde de belki biz de sürpriz bir sezon efsane Milan kadrosunu yaparız CM 0102'nin hatırına. Ama şunu da ne tekrar söylüyorum. Football Manager seven bir insan Championship Manager oynamamazlık etmemeli. Kesinlikle bir dozda olsa o Championship'ten almalı. Özellikle 01-02 biraz eski ama 03-04 yani 2003-2004 sezonu muazzam ya. Abi Türkiye'yi seçiyorsun, İstanbulspor'u al, oyuncularda yok yok. Al Gençler Birliği'ni, yok yok. Şahane doğrusu. Şimdi milli takıma bakalım. O zamanlar milli takımda evet ismi yasaklılar da var. Rüştü Reçber. Hey yavrum hey. Kaptan. Severim Rüştü'yü ya. Ümit Özat. Tayfur Havutçu. Nihat Kahveci. Vay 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 vay. Neler neler. Bülent Korkmaz. Bu arada Süper Lig kadroları var mı acaba? Hayda. Aha.
Hasan. O zamanlar saçları yoktu Hasan'ın. Yalan yalan resim koymuşlar. Emre Aşık, Capone, Robert Shepherd. Bunlar kim lan? Bunları hiç hatırlamadım. Aha, Mondi. Mondi de iyiydi bak. Mpenza. Vay vay vay, Mpenza'ya bak sen. Ergün ya. Ergün Pembe gibi futbolu böyle muhteşem bir tansiyonsuz <laughs> oynayan adam olamaz yani. Yani adam rahat abi. Çalım atacaksa rahat çalım. Kolay çalım. O pasımı da rahat çeviririm. Hiç stres yok. Hakan Ünsal. O da iyi bir topçuydu. Bakalım Fenerbahçe'de bir şeyler var mı? Oo, Fenerbahçe'de de kadro var. Haim Revivo. Vay vay vay. Aha, Ümido. <laughs> Sağ ayaklı sol bekimiz yıllarca. İki tane sağ ayağından Zoran Mirkovic. Yaşlanmışım be Mirkovic. Çok numarası olan bir oyuncu değildi de. Uf, Samuel Johnson. Nikola Lazetic. Kenneth Anderson. O Milan Rapaic. Abi bu adam forvet arkası da daha iyiydi. Uche ya, Uche. Şeyi de güzel yapmışlar ama işte oyuncuların devamı yok. Yani burada bir Türkiye kariyeri olması pek mümkün gözükmüyor. Beşiktaş'a da bakalım. Beşiktaş'ta Nihat Kahveci baktık zaten. Tayfur Havutçu. Tayfur'un özelliklere bak. Bomba yapmışlar Tayfur'u. Dimitri <laughs> Kleştov. Kleştov'u nereden buldunuz? Bu neresi? Rusya'danmış. Rusya'da kimler var? Yegor Titov Karpin. Aa, Valeri Karpin. Bunu da çok severdim. Beschastnykh. Aa, resmen 20 yıl geriye gittik ya. Bilmiyorum şu nostaljiyi görüp de kayıtsız kalan var mı hatırlayanlardan ama benim çok etkiledi. Öyle bakmak bile, adamın adını anımsamak bile çok keyifli geliyor ve oyunda bunları görmek uf, İlhan Mansız. O zamanlar ne top oynuyordu be. Arit Stravun mu? Bunu bilmiyorum. Bu bende yüklü değil. Ahmet Dursun, Matias Asper. Aha. <laughs> Müthiş kaleci Asper. <laughs> İbo of. Abi bu adam herkesi çalımlar. Üçte bir de kendini çalımlardı. Yani böyle bir bek yok. Bu ne yap? Orta saha yapmışlar. Böyle bir bek bulamaz. Adamı da çalımlar, kendini de çalımlar, gölgesini de çalımlar. Hiç affetmezdi. Ama abi böyle bir dinamizm de yoktu yani. Yani şu anda Beşiktaş'ta bu dinamizm Atiba'da var. Ama bu herif bitmiyordu abi. Enerji bitmiyordu adamda. Trabzon'da bir Gökdeniz Karadeniz'i yapmışlar. Onu da ortalama yapmışlar. Evet arkadaşlar, hafif bir inceleme yaptık. Burada oynanabilecek en makul ligler Almanya, Fransa, İngiltere, İskoçya, İspanya, İtalya. Yani bu ligleri A'dan Z'ye anladığım kadarıyla düzenlemişler. Yani kalkıp da bir Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yönetemezsiniz. Ama gidip de bir İtalya'dan efsane Milan'ı yönetebilirsiniz. Belki de biz neden yapmayalım, bir sürpriz olarak bir sezonluk gelir mi gelir. Dediğim gibi linki yorumlara bırakacağım. Gerçekten benim adıma 20 yıl geriye giderek duygusallık oldu. Yani bunlar çocukluğumuzun futbolcularıydı. Bunların kartlarını toplardık. Bunları hele ki o Dünya Kupası şey vardı.
FIFA değil de World Cup 2002 vardı. Yıldız futbolcuların üstünde böyle bir işaret vardı. Onunla şut çektiğin zaman top alevli bir şekilde gider. Fileyi deler, kaleciyi parçalar falan, gol olurdu. Çok değişik bir şeydi. Hatta 99'u hatırlıyorum FIFA'yı. Kaleciyle topu alıp çalımlayarak gol atmaya çalışırdık. Veya kaleci topu elinde tutarken forvetle kayıp kırmızı kart görürdük. Bunların hepsi nostalji. Eskiyen ama asla bitmeyen veya kaybolmayan şeyler. Tekrar ediyorum. CM oynamadıysanız Championship Manager mutlaka bir 03-04'e bakmanızı tavsiye ederim. 200 megabaytlık bir şey indirin. 1-2 sezon deneyin. O oyun o halden bu hallere gelmiştir. O yüzden büyük bir değişim ama bu oyuncular da çok çok büyük efsaneler. Daha neler neler var kurcalasak mesela İtalya'ya falan girmedik. Daha diğer o her takımda ufak tefek atladığımız yıldızlar mutlaka var. Ben en kafadan olanlarını işte Milan'ı kaçırmayalım, Inter'e bakalım, Juventus'a biraz ona biraz buna zaten epey bir oyuncu profillerine baktık. Bundan sonra da belki bu özel datayla bir sezon sizlere sunmuş olurum. Onu da birazcık size sürpriz olabilir ama söz vermeyeyim. Dediğim gibi linki de aşağıya bırakıyorum. Umarım siz de nostaljiyle keyiflenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.